Merhaba, ben Mehmet Cemil. Edebiyat Günlüklerinde bugünkü konuğum Türk Edebiyatı'nın en özel kalemlerinden biri Ayfer Tunç. Kendisiyle edebiyat yaşamını ve son romanı Annemin Uyur Gezer Gecelerini konuşacağız. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız Ayfer Hanım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Gayet iyiyim. Buyurunuz.
Sağ olun.
Kitap yeni çıktı. Annemin Uyur Gezer Geceleri.
Evet. Evet.
Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor herhalde, iyi gidiyor. Öyle sanırım.
Yani ben okudum, pek beğendim.
Ay ne güzel, çok sevindim.
İsterseniz bugün e, bu söyleşimizi Atatürk İhtisas Kütüphanesi'nde yapalım.
Hay hay, seve seve.
Buyurunuz.
Teşekkürler.
Tabii Ayfer Tunç'la aynı çağda yaşayınca e, fakültede geçmişte hayatlarını okuduğumuz ve e, hikayelerini e, bir ilham kaynağı olarak kullandığımız şairlerin, yazarların devamında kanlı canlı bu hikayeyi takip ediyor olmak beni çok şanslı hissettiriyor.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dolayısıyla sizinle edebiyat konuşacak olmak da e, en az sizi e, okumak kadar beni heyecanlandırıyor.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs>
E, iyi ki e, buradayız. İyi ki geldiniz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
E, ama Ayfer Tunç'un bu beni heyecanlandıran hikayesinin e, binlerce insanı yine heyecanlandırıp onlara ilham verdiğini biliyorum.
O yüzden sizden dinlemek istiyorum. Yani Ayfer Tunç edebiyatla nasıl tanıştı? Belki çocukluğunda bir okuduğu kitapla, belki e, denk geldiği bir anlatıyla, hikayeyle. Bunu sizden dinleyebilir miyim?
Tabii. Biliyorsunuz ya, edebiyatın özünde taklit ve katarsis var. Ben okumayı öğrendiğimde yazmaya başladım. Yani okumayı öğrenince yazmaya başladım. Çünkü hoşuma gidiyordu. Taklit etmek hoşuma gidiyordu. Okuduğum kitapları taklit ediyordum. Okuduğum kitapların aynısını yazmıyorum tabii. Yani onu birebir deftere geçirmek değil. Yani okurken bir şey anlatma, bir hikaye etme fikrini çocuk yaşımda edinmişim ve onu yazmaya başladım. Hep anlatırım, böyle gülerim de hani biz ben sanat hayatıma çok küçük yaşta başladım klişesi gibi. Ben ilkokul ikideyken roman yazdım. Anneme okuyordum düzenli falan. Ama bu tamamen taklit etme amacıylaydı. Hı. Yani okuduğum kitapları taklit ediyordum. Tabii bu bir süre sonra e, liseye geldiğimde çok iyi yazarlar okuyunca korktum, yani bu taklidin çok ötesinde bir şey deyip yazmayı bıraktım. Sonra üniversiteye başladığımda çok şanslıydım. Çok okur yazar bir arkadaş grubum vardı. Herkes çok okuyan, çok okumayı seven, herkes yazan öyle bir e, arkadaş grubunun içindeydim. Ben onun için üniversite eğitimini çok önemserim. Hı hı. Doğru insanlarla tanıştığımız yerdir aslında orası, hayatımızı belirleyecek. Ve e, orada yazmaya başlayınca bu bana tabii büyük bir e, şey, bir yandan bir çekingenlik, korku, bir yandan da cesaret verdi. Ee, ilkokuldayken o şeyleri anmadan geçemiyorum. O Milliyet Çocuk kitapları vardı, küçücük, bir çocuğun avucuna sığacak büyüklükte. Bence yapılmış en muhteşem çocuk kitabı tasarımıydı. Çünkü bir de sizi ciddi bir iş yaptığınıza inandırıyordu. Ciltliydi ve kırmızı kurdelesi vardı. Hmm. Yani o zaman siz öyle çocuklar için yapılmış bol resimli bir şey okumuyordunuz. Yani büyükler gibi, yetişkinler gibi ciddi bir kitap okuyordunuz. Onun için çok akıllıca bir tasarımdı o. E, o kitaplarda ben Türk Edebiyatı'yla tanıştım aslında. Benim için en önemli şey odur. Çünkü benim kuşağımın çoğu çok ileri yaşlarında tanıştılar Türk Edebiyatı'yla. Ben orada bu seçme en güzel Türk hikayeleri diye bir kitap okumuştum ve yüzlerce kere okuduğum bir kitap oldu. İşte Vüsat Obener'in Havvası'nı orada okudum. Tarık Buğra'nın Oğlumuzu orada okudum. Orhan Kemal'in Çikolatası'nı orada okudum filan ve bunlar benim hem duygu dünyamda ve düşünce dünyamda hem de edebi dünyamda temel taşları oluşturdu. Ortaokula geldiğimde zaten o zamanlar insanlar kitap okuyordu. Herkesin hemen hemen evinde iyi kötü bir kitaplık vardı. Hı hı. Başkalarından da aldığım kitaplarla, çünkü televizyon yok, bir şey yok, sadece okuyoruz. Müthiş bir e, altyapı oluşturma şansım oldu. Hı. Ben e, edebiyatın biraz zamanın bana verdiği bir şey olduğunu düşünüyorum. Benim babam öğretmendi. Hı hı. Yatılı bölge okulu müdürüydü ama çok genç yaşta kaybettik babamı. Annem çok okuyan bir kadındı. Çok severdi okumayı ve beni hep çok desteklemiştir. Hem okuma hem yazma konusunda. Yani genellikle anne babalar yazın oku, ders çalış falan derler. Annem katiyen öyle bir şey söylemedi. Bizim sorunumuz benim bana kitap almaya yetişememesiydi. <laughs> Çok okuyordum çünkü. Bir günde bir kitap bitiyordu ama hafta yedi gün. Halbuki haftada bir kitap alma hakkım var.
Onun için civardan, işte komşulardan, tanıdıklardan alıyordum. E, güzel okuyan insanlar vardı çevremizde. İşte bizim bir e, akrabamız vardı. Mesela onun bütün klasikler vardı evinde. Yani okumakla bitiremedim ben onları.
Hmm.
Dolayısıyla böyle şanslı bir ortamda büyüdüm bu nedenle.
Peki böyle o çağlarda, ortaokul, lise çağlarında böyle okuyup da etkisinden çıkamadığınız, yaşam boyunca yeniden okuduğunuz romanlar oldu mu?
Tabii ki oldu. Ben bir kere Leyla Erbil'le tanıştım lisede. Yani pek çok yazarla tanıştım evet ama mesela Leyla Erbil beni çok etkiledi. Çok sarstı.
Neyi etkiledi ya sizi Leyla Erbil?
E, anladı, bildiğimiz, bugüne kadar öğrendiğimiz anlatı türünde değildi. Hı hı. Üslubu, anlatma biçimi, bakış açısı, e, anlattığının içindeki derinlik e, çok çok şaşırtıcıydı. Lisedeyken yanlış hatırlamıyorsam e, şeydi, e, okuduğum kitabı e, öyküleriydi. İlk Hallaç'la karşılaştım ki Hallaç çok zor bir kitaptır.
Hı hı. Hı.
Şunu düşündüğümü çok iyi hatırlıyorum. Hiçbir şey anlamadım ama bunu bastıklarına göre bunda bir şey var.
Hı.
Şimdi bu bana önemli bir kapı açtı aslında. Ve o edebiyatın aynı zamanda bir biçem, aynı zamanda bir üslup, aynı zamanda meseleyi farklı şekilde anlatma e, kapısını da gösteren bir kitap oldu. Bir de gene çok etkilendiğim bir kitap. E, onu sahaflardan almıştım. Adı çok hoşuma gitmişti. Ses ve Öfke, William Faulkner.
Hı. Faulkner.
Aldım, hiç unutmuyorum. Trendeyim, Adapazarı'na gideceğim. Adap- ben Erenköy Lisesi'nde yatılı okuyordum. Trenle hafta sonları Adapazarı'na dönüyordum. Açtım, hiçbir şey anlamıyorum. Üstelik onun ilk bölümü biliyorsunuz Quentin'in zihnindendir, bir özürlü çocuğun zihninden.
Hı hı hı.
Hiçbir şey anlamıyorum ama bir şey olduğunu da hissediyorum. Yani anlamasam da okumayı tam vazgeçemiyorum, bırakamıyorum. Bu ikisi benim edebiyat dünyamda çok önemli yer tutan kitaplar.
Bazı eserlerinizde e, Türk romanında çok uygulanmayan üslupları deneme cesareti biraz da belki de buradan geliyor.
Hmm.
Çünkü sizin etkilendiğiniz iki önemli kitapta çok kendisine has, çok özgün işler.
Evet. Evet.
Örnek veriyorum, Deliler Evi'nde okuduğumuz hikaye de Türk romanında e, çok özgün bir yere sahip biçim olarak.
Hı hı. Hı hı.
Biraz da sizin eserlerinizde okuru harekete geçirme, o edilgenlikten kurtarıp hatta bazen rahatsız edip okur senden bir şey istiyorum E, havasını da alıyorum. O da buradan geliyor galiba.
Evet, biraz öyle oluyor. Çünkü benim okur olarak aldığım edebiyat eğitimi, okur olarak aldığım edebiyat eğitimi, okuduğum yazarlar ve lise ve üniversite boyunca ve sonrasında da okuduğum edebiyat dergilerindeki eleştirmenlerin, yazarların görüşleri bana edebiyatın tek taraflı bir imkan olmadığını, bunun bir alışveriş olduğunu öğretti. Yani yazar e, okuru anlattım ben sana bir hikaye, oku geç git demeyen kişidir. Yani okuru e, o anlattığı gerçekliğin başka bir tarafı konusunda düşünmeye davet eden kişidir. E, duygusunu ben bu kendi kendime ve sevdiğim arkadaşlarımla birlikte yaptığımız edebiyat eğitimi sırasında aldım zaten. Dolayısıyla e, okumayı hiçbir zaman tekil bir eylem olarak görmüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Okumak, hani sizin de kinetik bilgi olarak adlandırdığınız şey, okumak bize soyutlama gücü verir. Yani okumak nedir? Bir takım kelimeler. Biz bu kelimeleri okurken, edebiyat eseri okurken bu bir takım şekillerin, harf denen şekillerin yan yana gelmesinden oluşan kelimeleri, o kelimelerin yan yana gelmesinden oluşan cümleleri, o cümlelerin bir araya gelmesinden oluşan paragraf ve paragraflardan oluşan bir metni anlıyoruz. Bence insan zihninin yaptığı en güzel soyutlamalardan biri, en başarılı. Onun için dinlemek veya izlemek asla okumanın yerini tutmaz.
Kesinlikle, mutlaka.
Ve okudukça aslında zihnimizin geliştiğini düşünüyorum ben. Çünkü izlemek tek taraflı bir eylemdir. Tamam, bir yandan düşünürsünüz ama sizin zihninizde görsel olarak canlanmasını sağlamaz. Çünkü var zaten görseli. Dinlemek belki bir derece. Dolayısıyla okumanın yarattığı, zihinde yarattığı etki ve açtığı kapı aynı zamanda beni yazar olarak da e, okuru başka bir e, okuma biçimine yöneltmek de ihtiyacı hissettiriyor.
Peki yazarken okur, okura sağladığı bu faydayı düşünmek yaratıcılığı olumsuz anlamda etkilemiyor mu?
Ben düşünerek yapmıyorum ki onu.
Hmm.
Yani bir metni nasıl anlatacağım diye aramaya başladığımda e, bulduğum bir şey oluyor.
Hı hı.
Çünkü benim için birinci soru, kafamda bir mesele var. Bunu yazacağım ama nasıl yazacağım? Ne olacak? Bunu kim anlatacak? Hangi biçimde anlatacak? Bunu ben nasıl anlatırsam e, daha ilgi çekici olur. Çünkü bazen anlat, yani güneşin altında yeni bir şey olmadığı için anlattığımız her şey daha önce anlatılmış zaten.
Hı hı.
Biz bu anlattığımız şeyi, kendi, seçtiğimiz bu konuyu zihinde başka bir atmosfer içerisinde, başka bir oluşum içinde anlatmak istiyoruz. O nedenle soyunuyoruz bunu anlatmaya. Hmm. O zaman da bunu ben nasıl anlatayım sorusu beni en çok kurcalayan soru. Ee, mesela Osman kitabında, şimdi Osman'ı anlatmam, anlatmak istiyorum ama Osman güvenilmez bir anlatıcı. Çünkü günlük yazıyor ama günlükler güvenilmez metinler. Çünkü insan günlükleri kendine göre yazar ve mutlaka orada acılarını değiştirir, kendine acı vermeyecek şekilde anlatır. Gerçeği anlatmaz. Peki ben bu adamın gerçeğini anlatmak istiyorum. Nasıl yapacağım sorusundan çıktı röportajlar kullanmak.
Farklı bir çünkü e, üslup denemesiydi o.
Evet, evet, evet. Yani Deliler Evi aynı şekilde. Yani ben bir Türkiye panoraması anlatmak istiyorum. Delilik üzerinden anlatmak hı hı. istiyorum bunu. Peki ben bunu nasıl yapabilirim? Elimde iki tane büyük metin var. Bir tanesi Memleketimden İnsan Manzaraları, Nazım Hikmet'in. Bir tanesi Doğu Edebiyatı'nın muhteşem eseri Binbir Gece Masalları. Hı hı. Bir de o sırada şeyin e, Georges Perec'in Yaşam Kullanma Kılavuzu'nu hı hı. okuyunca bu kendiliğinden oluştu. Yani bu oluşmayı çok da bilerek yapmıyoruz aslında. Bir alacakaranlık eylemi. E, ve o şekilde ürüyor. Ya ben okuru nasıl düşündüreyim, nasıl onu ona böyle bir konuda düşünme alanı açayım diye yapmıyorum. Ama benim edebiyata bakışım ve hareket noktam bu olduğu için zihnim zaten kendiliğinden onun yollarını arıyor yazarken.
Değil mi? Ve bu perspektiften son romanınız Annemin Uyurgezer Geceleri. Yine bir solukta okunan ve sadece tek bir şeyi değil, görünenden görünmeyene, katmanlara gidebileceğimiz ve bunu yaparken keyif alabileceğimiz bir roman. Genel eserlerinize baktığımda hep şunu görüyorum. Ee, bireylerin hikayesini anlatırken aslında bir ulusun, bir toplumun, bir ülkenin e, batılılaşma ya da çağdaşlaşma hikayesini de anlatıyorsunuz. Temel meseleniz, e, son romanda da bunu gördüğüm için soruyorum. Edebiyattaki temel meseleniz bu mudur?
Tabii ki bu değil. Bir sürü meselem var ama edebiyatın temel meselelerinden birinin e, sosyolojik ve psikolojik bir panorama sunma, sunması olduğunu düşünüyorum. Yani bir eser, bir roman, e, bir kişinin bir olay örgüsünü anlatmakla sınırlı değildir. Benim kitaplarımda ama özellikle arka plan biraz güçlüdür. Çünkü kendimi tutamam ya, ilgi alanım olduğu için. Yani çünkü ben bireyin hareketinin, yaptığı bir hareketin bağımsız bir hareket olmadığı kanısındayım ki öyle. Yani bizim e, toplum, içinde bulunduğumuz toplum, içinde bulunduğumuz zaman, kendi sosyal çevremiz, sınıfsal çevremiz, yaşama biçimimiz aslında davranışlarımızı belirler. Yani davranışlarımız aslında bütün bunlarla birlikte açıklanan şeyler. Şimdi ben bir karakterin hareketi sırasında bunları da açıklama ihtiyacı duyuyorum. Yani bunlarla oluşturmak istiyorum daha doğrusu ana dünyasını. O zaman da kendiliğinden bir toplumun sosyolojik yapısına ve gerekirse tarihsel arka plana da gidiyorum. Şimdi tarihsel arka planda mesela e, annemin Uyur Gezer Gecelerinde büyük anneanne Osmanlı vatandaşı olarak doğuyor. Anne doğduğunda, anneanne doğduğunda Cumhuriyet ilan edilmiş ama o Osmanlı'nın vatandaşı olan bir annenin büyüttüğü bir çocuk.
Dolayısıyla o bir bir imparatorluk bilgisiyle e, büyümüş ve dolayısıyla hem o imparatorluk bilgisi ve görkemi hem babasının paşa olması onun bütün geleceğini, bütün sonraki yıllarını bir rüyaya çeviriyor. Aslında öyle bir gerçek yok çünkü Osmanlı bitti. Ee, ama Paşa Baba o çok küçükken öldü. En ufak bir iz kalmadı. Ama o bilgi, o tarihsel arka plan onun Cumhuriyet içinde yaşadığı yılları da belirleyen bir şey. Tabii, Tabii burada bu e, batılılaşma başka kitaplarımda özellikle Deliler Evi'nde falan kullandığım bir mesele ama biz tabii sonuçta Türkiye'nin yaşadığı ya da bu toprakların yaşadığı tarihsel dönüşümleri çok kolay adlandırmak yanlısıyız ve çeşitli ideolojilere göre adlandırılıp o taraftan yürümek gibi bir genel eğilimimiz var. Ben bunu böyle olmaması gerektiğini, bunu çok açıdan bakılması gerektiğini düşünüyorum. O zaman da şöyle bir şey çıkıyor. Mesela Tanpınar bu nedenle benim için çok önemlidir. Çünkü Tanpınar Batı kültürünü de Doğu kültürünü de çok iyi bilen bir adam olduğu için ve yazar yazdığı bütün romanlarında o Doğu ile Batı arasında sıkışmışlığın hikayesini anlattığı için bir nasıl diyelim bir örnek olay olarak da bir vaka olarak da çok büyük bir yer tutar edebiyatımızda. Ben onun aşılabildiğini düşünmüyorum Tanpınar'ın. Zaten bu saatten sonra artık hani öyle bir birikime sahip olan kimse olmayacağı için aşılamaz. Mesela Tanpınar için e, batılılaşma ki Saatler Ayarlama Enstitüsü bunun en olağanüstü örneğidir ve aşılamaz örneğidir. E, hem onun için hem benim için hem bizim gibi düşünen, e, benim gibi düşünen insanlar için batılılaşma değil mesele, o bir taklit etmeydi. Yani bu kültürün nasıl oluştuğu, yani çağdaşlaşma kültürünü oluşturan unsurların şekli değil, aynı zamanda düşünsel olması gerektiğini bize gösterdi Tanpınar. Yani Saatler Ayarlama Enstitüsü bir saat metaforu üzerinden evet. çağdaşlaşmayan, çağ, zaman hı hı. eşitlemesi üzerinden e, o çağdaşlaşmanın bütün komik taraflarını, ne kadar yanlış tarafı varsa onları o muhteşem eserinde işledi. E, o yani spiritüel e, duygu durumundan e, tamamen biçimci bakış açısına, bütün saatlerin aynı olması, kurulan saatleri ayarlama hı hı. kişilerine kadar bunun aslında gerçek bir batılılaşma değil, bir özenme, bir taklit olduğunu ortaya koydu. Bunun edebiyattaki şahikası budur. Ama biz hem Tanpınar'dan edebiyatı ve toplumumuzu öğrenen insanlar olarak hem de kişisel olarak merakla okuyan ve daha güçlü bir yerden anlamaya çalışan insanlar olarak edebiyatı da bunun için kullanmaya çalışıyoruz. Yani ben hiçbir zaman Doğu ile Batı arasında sıkışmış bir ülkenin insanı olmadığımı düşünmedim. Ben böyle bir insanım. Hatta bilirsiniz Sakallı Celal diye bir felsefecinin, maalesef yazılı metni olmayan felsefecinin çok güzel bir lafı vardır. Biz doğuya giden bir gemide batıya koşan insanlarız evet. diye. Yani bizim batılılaşma maceramız biraz bu. Ama şimdi öyle bir noktaya geldik ki ne bizim batılılaşma maceramızın, ne doğu toplumlarının batılaşma macerasının hiçbir önemi kalmadı.
Değil mi?
Çünkü dünyada artık bir yön yok. Yani nereye bakacağız? Çin'e mi? Hindistan'a mı? Amerika'ya mı?
Hmm.
Avrupa'ya mı? Bu küreselleşme ve bu yeni teknolojinin getirdiği olanaklar bizi aslında bütün dünyayı belli bir yerde eşitledi. Nerede eşitledi? Sadece ulaşma alanında eşitledi ama onun dışında hiçbir yerde eşit değiliz.
O yüzden mesela uyur gezer olma hali, bilinç dışına bir şeyleri bastırıyoruz ve bu e, bastırma hali e, bizi hasta mı ediyor?
Hasta ediyor tabii ki. Yani bu kaçınılmaz bir şekilde. Yani bizim şimdi bence bu uyurgezerlik ya da bilinç dışına bastırma meselesine iki ayrı taraftan bakmamız lazım. Bir bireylerin bilinç dışı, bir de toplumların bilinç dışı.
Muhakkak.
Şimdi bireylerin bilinç dışı olarak baktığımız zaman kişi kendi travmalarını nasıl yaşıyor? Vücut kendini korumaya programlıdır. Çok nadiren kendini koruyamaz. Yani kendini koruyamadığı zaman da zaten bir zihinsel hastalık olarak tezahür eder. İnsan bir biçimde kendini korur. Bu nasıl unutarak korur, yansıtarak korur, o tarihi, o travmayı değiştirerek korur, çeşitli yollarla. Toplumlar da böyle yapar. Toplumlar da bastırır, değiştirir, unutur. Buna en büyük katkıda bulunan siyasi iktidarlardır. Hı. Siyasi iktidarların yönlendirdiği şekilde toplum çalışır. Ama dipte o huzursuzluk devam eder.
Devam edelim.
Tıpkı kişinin o travmalarını unuttum, o travmalardan kurtuldum sanması gibi. Sadece o bir iyilik halidir ama dibinde vardır o sorun. Bizim tarihsel olarak da e, bastırdığımız travmalarımız var. Bizim en büyük travmamız Osmanlı İmparatorluğu'nun kaybıdır zaten.
Tabii.
Yani o Balkan Savaşları ile birlikte çok büyük bir depresyon dönemi geçirmiştir bu coğrafyanın insanı.
Tabii.
Bu unutulamaz bir şey toplumsal hafızada.
Bir ana vatan kaybıdır aslında orası.
Tabii ki, tabii ki büyük bir kayıptır yani. Ee, ve bir tarihte bir yazı istemişlerdi benden. Birinci Dünya Savaşı'nın e, bitiminin yüzüncü yıl dönümünde. E, bin dokuz yüz on sekiz Birinci Dünya Savaşı'nın bitti. Benim yazım bin dokuz yüz on sekiz sonrası. Çünkü savaş sizin için bitti, bizim için bitmedi.
Evet.
Bizim için bin dokuz yüz yirmi üçe kadar devam etti o. Yani sizin için, bizim için devam eden hala Dünya Savaşı'ydı üstelik. Yani çünkü bütün ülkeler vardı ve biz Dünya Savaşı'na devam ediyorduk.
Tabii.
Siz bir tek Türkiye toprakları, Anadolu topraklarında savaşıyordunuz. Dolayısıyla burada söylemek istediğim şu. Bir bireyin hikayesini anlatırken bile o bireyi, o bireyin ait olduğu toplumun hikayesini anlatıyoruz.
Bu yüzden kuşak kuşak geliyor. Annemin uyur gece, gezer geceleri de öyle.
Evet, evet,
O kuşaklar boyunca evet. süren bu travmanın yaşadığımız çağdaki karşılığını görüyoruz. Aynı zamanda tarihsel bir perspektifte kazanıyoruz.
evet.
Ama temel kaygınız bir tarih kitabı yazmak olmadığı için e, onu o edebiyatın büyülü dünyasında e, görüyoruz.
Değil, hiç değil. Evet.
Ve unutamıyor karakterimiz.
Evet, evet, evet.
Ana karakterimizin böyle bir durumu var. Unutamıyor hiçbir şeyi.
Unutamıyor, evet. Unutamaması da tabii biraz şeyle ilgili, yani unutmamak da bir benliği koruma yoludur. Yani bazı insanlar da unutmayarak, onu varlığının özü olarak ayakta tutarak yaşar. Bir de tabii artık unutulmaması lazım. Yani unutmak, halının altına süpürmek, yok saymak demek. Artık unutulmaması gerekiyor bence.
Peki hocam, romanda gördüğüm başka bir şeyden e, bahsetmek isterim. E, bir akademisyen erkek ve aynı zamanda e, gözlemleyebildiğim ölçüde e, narsist demek doğru olur mu bilmiyorum ama manipülatif bir erkek.
Hı hı. Evet.
E, şimdi sosyal medyada yeni kavramlar var biliyorsunuz, bu gaslightingler, işte breadcrumbingler vesaire.
Evet. Evet, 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 evet.
E, bu yeni çağın e, erkek tipolojisini de çizmiş gibisiniz. Ne dersiniz bu konuda?
Aslında eski bir tipoloji o.
<laughs> Değişmiyor. <laughs> Değişmiyor diyorsunuz.
<laughs> Aslında o bugün yaşadığımız şey o tipolojinin deşifre olmuş hali.
<laughs> Değil mi?
Aslında o eski bir tipoloji. O tipoloji hep var.
Ee, ve aslında e, romanın ana karakterinin otuz sene boyunca aslında sürdürdüğü hikaye biraz da bu manipülatif, e, narsist bir karakterle e, yaşam çabası. Bir yandan da e, sıklıkla karşılaştığımız bir toplumsal problemi, ilişki problemini de e, takip edebiliyoruz.
Evet, evet.
Çünkü e, artık kimse kimseye emek vermek istemiyor. E, İnsanların birbirlerine hazır gelmesini bekliyorlar. Hazır paket gibi. E, ona uymadığını görünce de e, bir engele bakıyor. Değil mi?
Tabii.
Yani bir sosyal medyayı, bütün bir hayatı bir anda <laughs> dışına çıkarmış gibi oluyor. Ama e, Asaf'ın da söylediği gibi bir seviye anlamak bir ömür harcamak gerek. Sizin karakteriniz neredeyse bir ömür harcıyor, öyle değil mi?
Evet. Ya biz be- benim karakterim şeyi de soruyor sürekli yani e, acaba hayatımı heba mı ettim? Yani bu aşkla hayatımı heba etmiş olabilir miyim diye soruyor ve sonra diyor ki ama çok canlı yaşadım bir yandan da. Çok güçlü yaşadım. Ee, bu da herkese nasip olacak bir şey değil. Yani kendisi de emin değil. Heba mı etti, etmedi mi? Belki de daha böyle bu, bu türden manipülatif olmayan bir adamla daha sıradan bir aşkta yaşayabilirdi. Ama böylesini tercih etti. Tabii neden böylesini tercih ettiği önemli. Onun için de şeye bakmak lazım. İçinden geldiği aileye. Çünkü dediğim gibi hiçbir davranışımız sebepsiz değil. Neden değil?
Erkeksiz bir ailede büyümüş bir kadın.
Tabii.
Yani dört kuşağında erkeği yok. Hı hı. Dört kuşağında kocaları erken ölmüş ve o erkeklerin erken çekildiği hayatın sonucunda aslında dev bir oyuk var hayatında. Aslında hepimizin hayatında bir boşluk var ya, biz aşk aslında hayatımızdaki boşluğu doldurma çabası. Bazılarının hayatında o boşluk daha küçük, daha kolay doluyor. Bazısında çok daha büyük. Şehnaz'ın boşluğu çok büyük. O da kendisine en güçlü görünen figürle bunu doldurmaya çalışıyor ki üniversitenin birinci sınıfından beri aşık olduğu düşünülürse doğru, ama işte kurtulamaması da şeyden kaynaklanıyor. E, bu eksikliğinden ve işte bir bağımlılığa dönüşmesinden.
Tabii.
Ama dediğim gibi o tipler hala var. Hiç bitmeyecekler.
Çok teşekkür ediyorum. Yani benim için e, çok güzel bir söyleşi oldu.
Ben teşekkür ederim.
Umuyorum siz de keyif almışsınızdır.
Ben çok keyif aldım. Teşekkür ederim.
Onur ettiniz, sağ olun.
Estağfurullah.
Bugün Ayfer Tunç'la son romanı Annemin Uyur Gezer Gecelerini konuşurken ana karakterin bir ilişkiye otuz sene harcadığından dem vurduk. Dolayısıyla bugün programımın Türk şiiri bölümünde sizlerle Özdemir Asaf'ın Seni Saklayacağım şiirini paylaşacağım. Seni saklayacağım inan yazdıklarımda, çizdiklerimde, şarkılarımda, sözlerimde. Sen kalacaksın, kimse bilmeyecek ve kimseler görmeyecek seni, yaşayacaksın gözlerimde. Sen göreceksin, duyacaksın. Parıldayan bir sevi sıcaklığı, uyuyacak uyanacaksın. Bakacaksın benzemiyor gelen günler geçenlere. Dalacaksın. Bir seviyi anlamak, bir ömür harcamaktır. Harcayacaksın. Seni yaşayacağım, anlatılmaz, yaşayacağım gözlerimde. Gözlerimde saklayacağım. Bir gün tam anlatmaya bakacaksın, gözlerimi kapayacağım, anlayacaksın. Bugün Ayfer Tunç'la son romanı Annemin Uyur Gezer Geceleri üzerinden sanatçının bireysel ve toplumsal sorunlara bakışı ve nesilden nesile aktarıla gelen kadınlık hallerinin farklılığını idrak etmeye çalıştık. Umuyorum sizler için de keyifli olduğu kadar verimli bir sohbet olmuştur. Haftaya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.